Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yani elbette insanların her şeyi istediği gibi daha güzellerini istiyoruz. Doyumsuz bir insan
Yaşarken sürekli ihtiyaçlarımız artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o sınırsız isteklerin yerine getirilmesi için bizim çok büyük bir bütçeye ihtiyaç. Yargı mensuplarının, onlar da kendi özlük hakları için konuşuyorlar.
Evet.
Avukatlarımız kendi gelirlerini artırmak.
Sayın Vekilimiz Öznur Çalık'a baromuza yapmış olduğu hayırlı olsun ziyaretinden dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Geçen yıl da yine seçim sonrası hemen ilk ziyarete gelen vekillerimizden biriydi. Kendisine bu noktada çok teşekkür ederiz ve özellikle adalete göstermiş olduğu hassasiyet, barolara göstermiş olduğu ilgi ve alakası da bizi ziyadesiyle memnun etmekte. Geçen yıl göreve başladığımız ilk süreçte Sayın Vekilimize, yine Sayın Bakanımıza Malatya'ya kurulmasını istediğimiz Bölge Adliye Mahkemesi'nin talebimiz bugünlerde yavaş yavaş meyvesini de vermeye başladı. Bu konudan dolayı kendisinin de emekleri çok fazla. Bu konudan dolayı çok teşekkür ediyorum Bölge Adliye Mahkemesi konusunda. İnşallah önümüzdeki süreçte de adliye ile ilgili taleplerimizi elbette daha önce iletmiştik. Adliye ile ilgili de kısa sürede inşallah sonuç vereceğini ümit ediyoruz, rica ediyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Bu konudaki desteklerini de biliyoruz. Çok teşekkür ederim.
İl Başkan Yardımcımız, Battalgazi İlçe Başkanımız, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte ikinci kez görevini seçimle alan kıymetli başkanımız Onur Demez'e ziyarette bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Demokrasinin en güzeli seçimle iş başına gelen insanlar olarak bir kez daha tüm avukatlar camiasına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Adaletimizin, bağımsız yargımızın adil bir şekilde tüm insanlara sirayet etmesi hem devletimizin güvencesi hem de bireylerimize, vatandaşlarımıza sağlamış olduğumuz en önemli güvence. Adaletin tesis edilmesi için 20 yıldır mücadele ediyoruz ve haklının adil bir şekilde hakkını alması için, güçlünün değil haklının adaletle hakkını teslim edilmesi bizim için çok kıymetli. Bu vesileyle Adalet Bakanlığımız bünyesinde de çok önemli adımlar attık. Hem yasamada hem yürütmede adaletin tesisi için atılmış olan adımlarımız politikalarımıza da yansıdı. İnsan hakları eylem planlarımızla atmış olduğumuz adımları uygulamaya dönüştürmüş vaziyetteyiz. Bu vesileyle de Malatya'mızda da adliye binamız içerisinde agolarımız Mağdur Hizmetleri Müdürlüklerimiz ve çok önemli atmış olduğumuz adımlardan bir tanesi de çocuk tesliminde yaşanan o can sıkıcı, üzücü durumdu. Parçalanmış ailelerin boşanma sürecinden sonra yaşanılan çocuğun bir mal gibi görülerek teslimat esnasında ücreti mukabilinde görüşme sağlanması tüm yürekleri kanatıyordu. Atmış olduğumuz 2021 yılındaki adımla birlikte artık boşanma sonrası anne babaların çocuklarını görmesinde herhangi bir ücret alınmadan anne baba, ayrılmış olan anne babalar çocuklarımızı görecek. Bunun gibi çok adımları attık. Aile mahkemelerinin kurulması bunlardan sadece bir tanesi ve tedbir mahkemelerinin bu sürecin içerisinde devam ediyor olması çok kıymetli bir şey. Bunları yaparken fiziksel şartlarımızın iyileştirilmesi de temel hedefimizdi. Ve Malatya'da adliye binasının yapımı çok uzun zamandır konuştuğumuz konu. Ama ilk planladığımız yerin küçük olması, 27 dönüm olması, sonrasında Malatya için 50 yılı planlayalım cümlesi ve yeni başlayan süreç askeri hastanenin yerinin belediyeye devri, belediyeden de Adalet Bakanlığı'na devrini yaptık. Projesini tamamlattık. Sonrasında Strateji Bütçe Başkanlığımız ve Adalet Bakanlığımızın yapmış olduğu görüşmeler neticesinde projenin revizyonuna gidildi. Bu süre o yüzden uzadı. Proje revizyonu tamamlanmış. Şimdi Cumhurbaşkanlığı'na gönderilmiş vaziyette. İnşallah 2023'ün ilk aylarında ihale süreci yapılıp ve temeli de atılsın istiyoruz. Yaklaşık 1,5 milyara mal olacak bir fiziki adalet sarayını Malatya'mıza kazandıralım istiyoruz. Bunun için de kıymetli Bakanımız Bekir Bozdağ Malatya'ya geldiğinde de askeri hastanenin oradaki yeni adliye sarayımızın yerini birlikte ziyaret ettik. Baro Başkanımız ve arkadaşlarımızla birlikte. İnşallah Malatya'mıza Adalet Sarayı'nı kazandıracağız. Çok önemli bir adım Malatya'mız için bir kez daha atmış olmanın memnuniyetini yaşıyoruz. Tüm Türkiye'de var olan 15 tane bölge adliye mahkemelerinden en son 3 tanesi daha açılma kararı alındı ki bu konuda bakanlarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler çok kıymetliydi. En son Malatya Bölge Adliye Mahkemesi'nin açılma kararı Cumhurbaşkanımızın onayıyla resmi gazetede yayınlandı ve Malatya'mızda Bölge Adliye Mahkemesi kurulacak. Bunun için yer tespitlerini yaptık. Başsavcımız, Bölge Adliye Mahkemesi Başsavcılığına atanan başsavcımızla beraber nerede nasıl Yapılacak konuştuk. Ön konuşmalarımız sonrasında bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde inşallah Malatya'nın batısında ilk giriş yerinde çok güzel bir mekanda Bölge Adliye Mahkememizi kuralım istiyoruz. Bunun için süreç başladı. Hazır binadan hemen hızlı bir şekilde tamir, bakım ve onarımları yapılacak. Bunun için Adalet Bakanımız hemen ödenekleri, kiralama süreçleriyle ilgili ödenekleri tamamlamış vaziyette ve inşallah Bölge Adliye Mahkemelerimizin Malatya'da işlevsel hale gelmesiyle birlikte hem Malatya'nın o bölgenin kalkınmasına hem oradaki yoğunluğun artmasına, bölgeden çok fazla sayıda insanın Malatya'ya gelmesine, ayrıca barodaki avukatlarımızın iş yoğunluğunun artmasına da vesile olacak. Sayın Başsavcım nasılsınız, iyi misiniz? Yenisini bulunca eskisini unuttuk. <laughs> Başkanım nasılsınız? Her il için başlatmış olduğu bir proje. Son 3 yıldır Türkiye yüzyılı.
Ormancıların ihaleyle verdiği yerleri bile biz dikiyorduk. Mahkumlarla, açık cezaevindeki mahkumlarla oturup binlerce, on bin.
Yerleşmiş gelmiş.
Yani o arada tabii onu da yapmadım.
Siz bir tane hoş geldin derseniz ben de size hoş geldin.
Sizler de Sayın Baro Başkanım, kıymetli misafirler. Biz malumunuz 4-5 ay önce buraya atandık. Bina yapım aşaması ile alakalı. Bu süreçte bize desteklerinizden dolayı hasreten teşekkür ediyoruz. Önemli bir aşamayı kaydettik ve şu anda son aşamada inşallah en kısa sürede de binamıza taşınacağız. Tadilatlarını gerçekleştirdikten sonra faaliyete geçeceğiz.
Bölge Adliye Mahkemelerimiz Türkiye'de 15 ilde Bölge Adliye Mahkemesi vardı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 3 ilimizde daha Bölge Adliye Mahkemesi kuruldu ve resmi gazetede yayınlandı. Ben Sayın Cumhurbaşkanıma ve kıymetli Bakanımız Bekir Bozdağ Bakanımıza da canı gönülden teşekkür ediyoruz. İlk bölge mahkemelerinin kurulması esnasında Malatya'da bu iller içerisinde olsun istemiş ve konuşmuştuk. Ve hatta o dönemde yerlerini de merkezde olsun diye de konuşmalarımız olmuştu. Ama bugüne nasip oldu. Bölge adliye mahkemelerinin şehrimiz açısından şehrimizin gelişimi, insan yoğunluğunun yaşanması hem baroya kayıtlı avukatlarımız hem de çevre illerdeki iş yükünün Malatya'da ticareti de geliştireceği düşünülerek çok ciddi katkısı olacağını düşünüyorum. Bölge Adliye Mahkememizin bu vesileyle Malatya'mıza, bölgemize, insanımıza adaleti tesis etmek adına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Size de başsavcı olarak görevinizde başarılar diliyorum.
Kıymetli Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde sizlerin, kıymetli Başsavcım Muhammed Başsavcım ve sizlerin gelişiyle birlikte yer konusundaki tespitimiz, bütün arkadaşlarımızla birlikte yapılan görüşmeler ile Malatya'nın batı girişinde inşallah gelişmeye açık olan bir bölgede Bölge Adliye Mahkememizi inşallah tefrişatıyla beraber tamirat, bakım ve onarımlarını tamamlayıp çok hızlı bir şekilde hizmete açacağız ve inşallah sizleri oralarda da ziyaret edeceğiz. Bununla birlikte BAM'ın binası hazır hale gelmiş olacak. Tabii en önemli gündemlerimizden bir tanesi de adliye binamız. Ben Muhammed Savran Başsavcıma da adliyelerimizin yapımı esnasında projelendirilmesi ve sürecinin takibi konusunda da kendisine çok teşekkür ediyorum. Geldiğimiz 2022 yılında adliye binamız, Adliye Sarayımız, Malatya Adliye Sarayı yatırım programına alındı. Projenin revizyona gidilmesi dolayısıyla süreç uzadı. Ama inşallah hem Strateji Bütçe Başkanımızla hem de Adalet Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeler, Sayın Cumhurbaşkanımızla yapmış olduğumuz görüşmelerle inşallah biz Malatya'mıza Adliye Sarayımızı kazandıracağız.